Artık çok geç Nalan Hanım.
İkisi de gitti işte. Kaldın böyle bir başına.
Sen benim hayatımda gördüğüm en korkunç yalancısın.
Kendi iyiliğiniz için bundan böyle benim ailemden uzak durun.
Ne?
Bu Cana bu çocuğu doğurursa yemin ederim biteriz. Ben seni öldürürüm.
Yok, söyleyecek lafınız yok çünkü. Ayıp ya, utanın ya.
Puh! Bu işi bir an önce çözmezseniz bu konağı da hepinizi diri diri yakarım.
Nalan Hanım.
Gitmemişsiniz.
Gidemedim.
Gerçek bir hayat hikayesinden uyarlanan Camdaki Kız yeni bölümüyle Perşembe akşamı Kanal D'de.